2, 3.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Jawa lagi ke sana lagi ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Haris'in teyzesine yemeğe davetliyiz. Daha doğrusu Muzafferler davetli. Biz de arkalarından eşlik ediyoruz. Bunların hep bir sürü yemek hazırlamış gerçekten. Şimdi Haris size hepsini gösterecek. Ondan sonra ben hemen yemeğe geçeceğim. Burada çok güzel bir meyve püresi gibi bir şey var. Çok sevdim. Ekşili özellikle verdi. Ekşili böyle sırsak.
Bizim köydeki daha önce çok var ya o sırsak.
Aynen.
Şimdi yok.
Ama çok eski takipçilerimiz biliyor.
Suka ya.
Evet.
Değil mi? Yeniler bilmez.
Ayahnya?
Bu ekşi bir meyve böyle kansere falan da çok iyi geldiğini duydum. Genellikle kadınlar seviyor, erkekler sevmiyor.
Ini.
Özellikle hamileler bence çok seviyor çünkü ekşi ya.
Oh iya, Roja.
Ya Allah.
Şu an ben çok sevdim. Tipimden de anlaşılacağı üzere biraz şey gibiyim yani, böyle mide bulantılarım.
Panas. Enjoy es batu. Sama tuh ntar lagi minta es batu juga tuh yang itu tuh.
Çok gece çok kötüydüm yani. O yüzden şu an bu çok iyi gelecek. Sonra da yemek yiyeceğim inşallah. Değil mi Ronya?
Nih ya, banyak sini ya.
Yemekleri de gösterelim mi?
Evet.
Iya.
Disiapkan untuk anak kecil, anak kecil, anak kecil.
Anak-anak kecil. Ini juga pasti.
Perhatian banget.
Iya, detail.
Detail ya.
Iya.
Masya Allah.
Bunlar memang begitu. Bunlar
Masya Allah, dua kembar.
Hele Eltin ne? Gel gel gel. Sini sini.
Kenapa kita ngapain kayak gini?
<laughs> Beraber hem sohbet ediyoruz hem yemeğimizi alıyoruz.
Hebat ya ini.
Mereka suka rojak.
Ya.
Iya.
Oh iya.
Senyum, senyum. Mereka bilang suka senyum.
Suka senyum ya. Itu apa itu? Ini juga enak ya.
Ini rendang mungkin ya. Ini rendang aşkım.
Wah.
Oh, yok, daging asam.
Bukan. Lagi asam. Ini apa?
Semua kita cicip ya. Itu jambu.
Jambu kan?
<laughs> Jambu ya, ya.
Lapar di rumah. Yuk, yuk. Ronya, sen ne yiyeceksin? Sop. Sop. Çorba. Arkadaşlar ben aldım favorilerimi. Güzel. Çok güzel.
Bisa dia lagi rekam.
Hati-hati Ruşen selalu rekam. <laughs> Selamünaleyküm. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eltimlerle son akşamımız. Yarın gidecekler maalesef. Gidecekleri için de bugün Endonezya'nın yani Aceh'in en geleneksel yemeği Mi Aceh yemeğe getirdik onları. Çok acı, inanılmaz acı. Burası çok geleneksel bir yer ama lezzeti de bir o kadar güzel. En güzel yer burası neredeyse. Şimdi hep beraber yemek yiyecek kayınvalidem, kayınbabam da burada. Hoca da orada çocuklarla beraber. Onlar da yengeçlere falan bakıyorlar. Bu şekilde Mi Aceh nasıl yapılıyor? Bence Halis size videosunu çeker diye düşünüyorum. Değil mi aşkım?
Evet.
Çeker misin?
Kirim.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Apa?
Ayam. Ini? Ini apa? Ini apa? Udang. Udang kan? Udang besar. Ini apa?
Mana? Koronyanan martabak.
Ini apa? Nasi. Mie. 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 Teyze salah.
Apa?
Teyze salah.
Mie.
Ben söyledim. Ini nasi. Dia bilang bukan. Mie. Kita datang ya.
Ya, Kaseku Khadrin.
Apa itu Arabik?
<laughs>
Bahasa Arab saya tidak tahu.
Ya, kita orang Palestina. Oh, orang Turki, Turki.
Orang Turki tidak.
From in Turki.
Iya.
Ah, ini from in Aceh.
<laughs> Janganlah bahasa Indonesia.
Kemarin pulang ke Turki ya?
Tidak, tidak, saya udah 5 tahun di sini.
Enggak, maksudnya enggak pernah nampak-nampak.
Apa? Tidak. Tidak, tidak.
Tidak. Masih di Aceh kan?
Mahal, mahal.
Masih di Aceh kan?
Masih di Aceh.
Jangan pulang lagi ke Turki ya.
Jadi ini mie Aceh kepiting ya.
Iya, mie Aceh kepiting.
Tapi mie di mana?
Mie-nya belum, itu ya.
Belum.
Baru dimasak kepitingnya aja.
Ada daging di dalam.
Ada.
Tapi kosong, saya lihat kosong.
Kosong, itu nampak kosong, nanti pas dimakan banyak dagingnya.
Oh, saya belum coba.
Ya. Nanti coba ya.
Iya.
Ada mie lobster juga. Mie lobster, mie daging.
Mie lobster besar.
Ada yang besar, ada yang kecil. Oke,
Ne diyor?
Bacut bacut.
Oh. Baca-baca ah.
Itu upload di YouTube kak.
Iya, saya udah YouTuber.
Masuk ke Istanbul lah.
Apa nama channelnya?
Junandar Ailesi, The Junandar Family. Okey, makasih banyak.
Oke.
Arkadaşlar böyle işte.
Sampai jumpa.
Arkadaşlar Aceh'in en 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 meşhur, hatta Endonezya'nın en meşhur misi Aceh'te bulunuyor. Noodle yani. Gerçekten çok lezzetli, çok geleneksel. Gördünüz zaten, size çektim. Bize afiyet olsun.
Besok. Bisa.
Makasih. Ben kendi yemeğimi bitirdim. Haris ikincisini yiyor. Ya Ronya kuzenlerine kitap hediye etti.
Naik, hadiah.
Değil mi Ronya?
Naik kan menumpuk hadiah oh.
<laughs> Bakın.
Kau bikin belum?
Kelompok apa kan?
Favori Ronya juga.
Jadi kita naik bayar 10.000, bebas pilih hadiah.
Iya. Turunnya kapanpun boleh.
Ini untungnya apa?
Boleh, bebas emang. Emang bebas.
Rio aja tuh kayak, terus untungnya gimana?
Promosi ya, Pak, promosi.
Kasihan.
Listrik.
Nunggu di Bandung.
Nanti sama-sama ke Turki, sama-sama pulang ke Bandung, boleh? Dari Turki kita singgah di Bandung, lihat sekolah ayah, boleh nak?
Ya.
Ayah Wa juga mau lihat sekolah ayah.
Ya.
Boleh? Sekolah ayah yang satu lagi di Bandung, yang di sini udah lihat tadi kan?
Iya.
Ya, tiga sekolah ayah tadi, SD di situ juga, SMP di situ juga, SMA di situ
Itu ini.
Tatlı ya.
juga.
Çok tatlı.
Ah, boleh ya, boleh sama-sama. Boleh kita ke Bandung insyaallah ya.
Meryem.
Nah, boleh sama-sama.
Sedih banget ya, Aceh begitu ini ya.
Ya, betul.
Iya.
Dekat ya. Ya, udah tahu kan.
Soalnya.
Tapi remember baik-baik ya, yang baik
Waktu pulang hari itu kecil, sama-sama
Ya, yang baik-baik ya, memorinya
memori ya.
kecil ya.
juga ya, Ronya ya, yang baik-baik ya.
Ya. Sama-sama
Ya, jadi yang nggak mau lagi.
Yuk, kita lupain aja ya, lupain memori itu, terus kita ingat-ingat yang baiknya
Hadi.
main-main aja, nih main-main
ya.
Aa, lihat, lihat,
dulu.
Iya.
lihat, lihat ini. Hadi Meryem'le vedalaşalım mı?
Bayinya udah 5 bulan.
Boleh baik, boleh boleh.
Hadi.
Kalau bayinya udah 5 bulan, bayi yang bayi
5 bulan.
Beda Lasma.
adik Ronya itu
Ha?
Naik pesawat.
kalau udah 5 bulan itu baru naik pesawat.
Bulan.
Oh iya.
Iya.
Iya, pulang sama-sama gitu TJ.
Iya, pulang sama. Sini, sini. Peluk Ronya karena Ronya mau pulang ke rumah.
Peluk Ronya.
Sampai jumpa lagi.
Öp, öp Ronya, öp onu yanağından.
Soalnya besok sekolah.
Teyze, teyze terakhir.
Teyze juga Teyze.
Teyze terakhir.
Taruh dulu bonekanya nak.
Udah boneka lagi nenen.
Nah, pegang dulu bonekanya. Peluk dulu.
Tidak,
Boneka lagi nenen.
Peluk sebentar.
tidak masalah.
Nanti nenen lagi ya. Oh, pulang lagi turun.
<laughs> Oh, sama Ronya nih.
Sen de sarıl aşkım.
Sama Teze, peluk Teze sekali.
Kak Teyze lagi.
Sama Teze.
Teyze. Oo.
Ayo semuanya.
Iya, aku sama orang juga mau. Tapi maunya biasanya ya ayo.
Tamam bes inti sen. Sing.
Jangan ini ya. Sini.
Oh, sama Yawa.
Sini.
Malam. Sampai jumpa lagi ya.
Sini sama Teze.
Oh, belum.
Sayang nggak sama Teze?
Sampai jumpa lagi ya.
Rindu nggak sama Teze?
Nanti Yawa lagi ke sana lagi ya. Kalau Yawa libur ya.
Ya.
Sama-sama kita main lagi ke mana tuh? Ke tempat bambu-bambu.
Tidak, Teze, Teze. Cantik banget.
Itu ada ini di Bandung.
Iya, cuma ada di Bandung. Di sini nggak ada.
Mirip sekali mereka ya.
Iya.
Mirip sekali.
Dan itu ada tempat makan tapi tempat makan kecil.
Amja sama Amja.
Iya, tempat kecil tapi banyak ikan di situ kan.
Sama Amja mau nggak?
<laughs>
Ya.
Yang ada ikan mas kemarin itu.
Coba sama Amja.
Ya.
Amcayla?
Bir kere ya.
Bikin sorry.
Bir kere, bir kere. Bir kere hadi.
Bir şey olmaz ya.
Aferin.
Peluk mau.
Peluk mau tapi bicara nggak mau.
Tapi udah mau senyum-senyum, ya?
<laughs> Evet, senang dia.
Udah mau senyum-senyum.
<laughs> Senang ya.
Apa udah mau senyum-senyum Amja nih? Udah mau kan?
Peluk mau.
Nah, mana Amja?
Peluk.
Assalamualaikum Amja bilang.
Pinter sekali. Lagi tinggal satu lagi. <laughs> Çok tatlısınız ya. Ronya sarıl, Ronya sarıl.
Kalau
O bebek,
Saru saru
senang hati peluk
bebek sarıl.
saru bebek.
aku, ya Allah, ya Rahman.
Sarıl, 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 sarıl. Aferin. Aferin. Ay Allah.
Sampai jumpa lagi ya, sampai jumpa lagi ya. Nanti main-main ke rumah Yawa lagi ya.
Coba Yahya mana? Kak, coba Yahya mana?
Main apa? Main mobil.
Lo Yahya baru sebelah pulonya.
Ya. Main sepeda nanti kan udah besar.
Oh gitu, ya ya ya.
Sepeda naik sepeda Ronya.
Aneh bilang araba narde.
Abla.
Bilmiyorum nerede, arabada, arabada.
Peluk Teze. Peluk Teze, peluk Teze.
Kalau senang hati peluk Ablah. Oh, peluk TJ lagi ya Allah, ya Allah Rahman.
Aduh, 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 aduh. Lucu banget, lucu banget, lucu banget.
Nah, peluk TJ lagi nak ya.
Peluk teyze, peluk teyze,
Peluk Teze.
Peluk TJ nak ya, ya
peluk teyze.
Oh, cium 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 Teze, cium
Allah.
Cium, cium, cium boleh.
cium cium pipinya.
Oh, bayılıyorum şu anda. Bayılıyorum şu anda. Hamburger, hamburger, hamburger. Annem baban seni ısırmıyor, ben seni ısırırım ha. Ben seni ısırırım.
Ya Allah.
Ben seni ısırırım. Mana monster?
TJ suka gemas nih.
Mana monster?
TJ gemas dia.
Mana monster?
Roket, roket.
Mana roket? Saya tidak bisa ya, pasti gigit.
Tidak.
Ya ya. Bisa sama kayak Bilal, gigit.
Değil mi kan? Değil mi aşkım? Değil mi? Hadi.
Adi.
Hadi al çocuklarını. Ya tamam, hadi bay bay.
Bye bye.
Hadi gidelim biz. Gidelim.
Dah, dah ya
Gidelim.
Takut.
ya, ya mau ikut.
Dadah.
Udah ya.
Ini trauma.
Dah ya.
Enggak.
Coba tes tes tes.
Hadi.
Dadah, dadah.
Dadah. Dadah. Kita jalan-jalan.
Ya. Coba bawa, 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 coba bawa.
Udah.
Kita tutup dulu di sini keluar.
Nggak bisa.
Jangan, nggak bisa.
Alamak dah.
Dari sini.
Bercanda, bercanda.
Ya, coba tes, siapa tahu bisa masuk mobil nanti aja ambil.
Oh sayang
Jangan, aku takut.
Enggak trauma.
Takut.
Enggak, ini enggak. Udah tahu bercanda.
Nggak bercanda ya. Mati sebagai.
Dah ya. Mau ikut ke Turki ya?
Ayah pikir kita tinggal juga di sini.
Coba kita cek dia ya sampai mobil.
Pakai kaki gembok.
Bukan kayak ayah aja.
Ayah, ayah. Langsung kunci.
Ya ayah begitu.
Ayo gitu nah.
Gembok pasti jam 8 dah gembok.
Ayah kadang-kadang datang mau Ferus ah.
Dadah.
Kejam ke?
Dadah anne, dadah.
Dadah.
Hadi gidelim. Oh nani. Mulai nani. Bahagia kali sama teyze.
Nggak nangis katanya.
Bahagia.
Kalau hati senang.
Tepuk tangan.
Din din din.
Dadah.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Ingat bunda.
Baru ingat. Baru ingat. Dadah Taizi, dadah Yahya.
Dadah.
Sedih, sedih ya. Insya Allah ketemu lagi ya.
Minta maaf ya untuk semuanya.
Dia suka banget sama Taizi, sama Yahwa.
Iya, saya juga. Saya juga. Dia feel.
Iya, dia feel.
Dia feel.
Bang, makasih Bang ya.
Oh ya ya.
Burada kimler var? Kimler var? Hı? Bola nereden çıktı biliyor musunuz? <laughs> Dışarıdan çıktı. Bola'yı biz... Hani Bola dışarıdaydı değil mi? Bahçede oynuyordu. Artık Bola arkadaşlar duvarlardan atlıyor, dışarıda takılıyor, bizim gelmemizi bekliyor, kapıda <laughs> bekliyor. Ama evi bildiği için problem yok. Burası da site olduğu için problem yok da. Yani acaba kız arkadaş falan mı buldun? Hı?
Kız arkadaş benim bir bebeğim geliyor ama Meryem bir ağladı.
Sen gel bakayım bir dakika. Meryem git diyor. Bak yarın Meryem gidiyor.
Niye?
Gitmesinler değil mi?
Gitmesin.
Özleyecek mi?
Özleyeceğim.
Çok mu?
Çok.
Sen Meryem'i çok mu sevdin? Bir dur. Bir dur, bir dur. Bir otur orada. Otur, bir şey soracağım sana. Hı. Bir şeyler soracağım sana. Arkadaşlara anlat Meryem. Meryem kim? Meryem kim? Senin kuzenin mi? Babası senin neyin oluyor? Ha? Amca.
Amca.
Annesi?
Annesi Roca teyze.
Roca teyze. Onlar buraya geldikleri için mutlu oldun mu? Sevdin mi?
Sevdim ama yine özleyeceğim.
Hmm.
Meryem, sen beni özleyecek misin?
Hmm.
Sonra ben yine geleceğim. Meryem, seni çok seviyorum. Tekrar bize gel.
Bekliyorum.
Bekliyorum.
Arkadaşlar bizim vedalaşmamız bu şekildeydi. Maalesef eltimler tekrar Bandung'a gidiyorlar. Bundan sonra ne zaman görüşürüz bilmiyoruz. Bandung'da nasıl desem size, hani böyle buraya kolay gelinebilecek, bizim kolay bir şekilde gidebileceğimiz bir yer değil. Açı her zaman ben söylüyorum.
Biz Endonezya'da da gurbette yaşıyoruz. Endonezya'nın bir ucunda yaşıyoruz ve buraya uçak neredeyse çok az geliyor ve çok pahalı geliyor. Yani mesela diyelim ki Bandung'dan, hani Bandung şehrinden Aceh şehrine gelmek isteyen birinin bilet parasıyla Türkiye'ye gitmesiyle aynı bir fiyat <laughs> diye öyle düşünün. Hatta bazen Acehliler şöyle kızarlar. O zaman biz Bandung'a, Jakarta'ya pasaportla giriş yapalım daha iyi falan, böyle hani protesto ederler. Çok haklı buluyorum bunu gerçekten. Çünkü Aceh evet bir ucunda ama bu kadar da her şeyin pahalı olması çok kötü bir şey bence. İşte bu konuda çok haklı buluyorum onları. Çünkü Acehliler öyle her yere her istedikleri zaman gidemiyorlar. Hele şey düşünüyorum mesela, durumu biraz daha düşük olanlar, düşünsenize başka bir şehre çalışmaya gitti. Ailesini görmeye neredeyse 3 sene sonra, 5 sene sonra falan geliyor. O şekilde Muzafferlerin durumları iyi, çok iyi. Onların zaten işte 1 milyona yakın Instagram hesapları var, butik sayfaları var. O butiğin de fabrikası falan var. Yani durumları iyi. Onlar iş sebebiyle gelemiyorlar. Ama diğer insanlar tam tersi pahalılıktan dolayı gelemiyorlar. İş sebebiyle de çok zor gelebilecekleri için çok üzülüyoruz. Yani kuzenler birbirlerini çok uzun zaman sonra görecekler. Yani inşallah tekrar kısa bir süre sonra görüşürüz. Belki Türkiye'de, belki Bandung'da, belki Aceh'te, nerede olur bilinmez. Bakalım arkadaşlar, yani kuzenlerin ayrılması da güzel olmuyor. Öyle yani. Değil mi Ronya? Hı? Meryem'i özleyecek mi? Çok mu?
Bekleyeceğim. Çok.
Hı? Meryem de seni özleyecek. Meryem çok ağladı.
Evet.
Ben gitmek istemiyorum Aceh'de, ben burayı çok sevdim, ben Ronya'yı <laughs> özleyeceğim diye çok ağladı. Ronya biraz duygusal değil bu böyle konularda ya da belli etmiyor. Ama Meryem çok belli ediyor duygusallığını. <laughs> Yani öyle arkadaşlar.
Yani böyle.
Neyse. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer keyifle izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Abone olmak da ücretsiz. Abone olsanız da beni çok mutlu edersiniz. Beni burada yalnız bırakmamış olursunuz ki öyle hissederim de zaten. <laughs> Bu şekilde. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı tek tek cevaplayacağım inşallah bu videoda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.